Hastanenin kapısına kar doldu Hafil düştüm yüreğime der doldu Anamazsa neye ben de yatmazdım Hastanenin kapıları doldu. Anamazsa neye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurt Açma pencereyi girmesin yerler. Bugün efkarlıyım bilmesin neler. Köyüme varınca veremliye derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Köyüme varınca kanserliye derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Merdivenden Çıktım yan basa Baysa Kurudu ciğerim Kan kusa Kusa Biliyorum Anam ömrüm Çok kısa Ölüm ver Allah'ım Ayrılık verme Biliyorum Anam Ömrüm çok kısa ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Cebimde kalmadı artık metelik Sorma anam sorma ciğerim delik Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Mezarım üstünde yayılan koyu Gelin komşularım elbisem soyun Yavrular gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ın ayrılık verme Sevdiğim gelmeden yol ölüm ver Allah'ım ayrılık verme